İŞİD çıkalı kaç sene oldu?
İşte 2011'den baz al. 10 diyelim.
10 yıl. O gün 10 yaşındaydı bugünün gençleri. Ben şimdi bunu anlatırken Ömer bana hızlıca Cihatçı Joe'nun Green Box önündeki o görüntülerini getirsin.
Ya meşhurdur o. Tabii.
O sonra arkaya çöl deseni verilmesi vesaire. Şimdi Yusuf Alabarda bu genç arkadaşlarımıza söyleyeyim. O gün 10 yaş. Şimdi biz anlamıyoruz. <clears throat> Tamam. Biz anlamıyoruz derken aklımızdan çıkıyor ama bu gençlere bizim bunu tane tane anlatmamız lazım.
Tabii ki.
İŞİD diye bir terör örgütü yok. Allah IŞİD'çilerin belasını versin.
Yok deme. Hani ha.
Onu geleceğim bak. O yüzden Allah belasını versin dedim ya. O bir şey, flash bir cümleyi o yüzden söyledim. İŞİD diye Amerika Birleşik Devletleri ve bak İngilizler, şunlar, bunlar falan, Fransızların kurduğu, ürettiği bir terör örgütü var. Yani İŞİD kendiliğinden şu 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 hedeflere, şu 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 davasına bilmem nesine falan için kurulmuş bir örgüt değildir. Bu bir tıpkı PKK gibi, tıpkı FETÖ gibi bir mekan düzenlemesinin aparatıdır.
Mekan düzenlemesi tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
İngiliz anahtarı gibidir.
Tabii ki.
Her kapı şeye uyar.
PKK sadece mekan düzenlemesi değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uzadığında budamaya yarayan bir mekanizmaya tekabül eder.
Evet.
Senin kaynağını ve enerjini, ama bu Cihatçı John çok önemli.
Evet, böyle. Şimdi 10 yaşındaydı o gün, <clears throat> bugün 20 yaşında olan gençlerimiz. İŞİD haberlerini duyarken, ederken İŞİD diye bir terör örgütünün varlığından haberdar, öyle düşünüyor. İşte dini motiflerle bezenmiş bir terör örgütü diye algılıyor. Bu terör örgütünün sınırımızda bir devlet, işte bölgede bir devlet kuracağını falan filan böyle şeylere inanıyor ya demin konuştuğumuz. Bakın bu meşhur Cihatçı John, şu arkada Green Box, yeni nesil bilir Green Box gibi kavramları. Yani filmlerde de kullanılır bu Yusuf Alabarda, sen de bilirsin.
Tabii, tabii.
Bunun önünde çekimler yapılır. Sonra
Sen kendini New York'ta da bulabilirsin.
sen kendini şu arka fonda kamera öyle algılar. Bütün yeşil yerleri bilgisayar programıyla çıkarırsın. Yerine istersen çöl koy, istersen uçan koy. Yani diyelim ki bir uçak sahnesi çekiliyor. Şurada bir uçak maketi var. Şurada uçaktan dışarı atılmak üzere olan bir adam var. Bir taraftan da nerede burada olacaktı o?
Vantilatör hava estiriyor dışarıda pozu vermek için falan. Arkaya da istediğin görüntüyü basıyorsun. Ne istiyorsan onu elde ediyorsun. Şimdi burada Cihatçı John yakalamış birinin kafasını kesiyor. İlk günler bütün dünyaya bu vahşet görüntüleri servis edildi.
Bu şekilde aktarıldı.
Vay ulan bunlar nasıl falan filan dedik. Sonra çok geçmeden biz öğrendik bunu. Var mı o çöl görüntüsü Ömer?
Yanda.
Bunun bu.
Yanda.
Heh, şurada, evet şurada. Şurada bakın aynı görüntü işte arkada. Ayrı çekmene gerek yok. Ekranın sağ tarafında şu görüntü işte arkaya çöl konulmuş, öldürüyor. Sonra biz ne gördük? Bu Toyota pick-up'lara binmişler bunlar.
Tabii. Bir ucu Basra'da.
Bağdat'a doğru gidiyorlar.
Bir ucu Basra'da, bir ucu Bağdat'ta, bir ucu Kerkük'te, bir ucu Suriye sınırında özel flamaları var, sancakları var, mühürleri var, tek tip kıyafetleri var, standart silahları var ve dünya bunlardan bir haber. Ya hiç şeye, Green Box'a gerek yok.
Gerek yok. Şimdi bunlar binmişler 50-60 tane Toyota pick-up'a, üzerlerine koymuşlar makineleri. Karşısında da Bağdat'ın ordusu var. Yani siz onun vasıflarını daha iyi bilirsiniz. Profesyonel bir ordu var. Aa, IŞİD'çiler geliyor diye silahlarını da bırakıp kaçıyorlar. Yahu bir helikopterin sortisiyle, şeyle, uçağın sortisiyle bir tane IŞİD'çi kalmaz orada.
Tabii.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Tabii, tabii ki.
Çölün ortasında keklik gibi açık hedefler.
Tabii sancaklarını sallayarak geliyorlar.
Sancaklarını sallayarak geliyorlar. Sen yerdesin. Bunlar araç üzerinde. Basit bir hedef. Tırırt, işi bitirecek bir hedef. Ama ne hikmetse Irak ordusu silahlarını bırakıp kaçıyor.
Tora Bora dağlarında El-Kaide'nin elebaşısı Üsame Bin Laden'i arayan Amerika, Basra Körfezi'nden Suriye'ye kadar Toyota pick-up'ların üzerindeki DAEŞ'i görmemiş Turgay Güler. Fıkra bu kadar.
Devam edelim. Devam edelim. Bu tezgahı hepimize yutturdular. IŞİD, sözüm ona, dini motifler, o ifadeyi kullanacağım.
Tabii, tabii, tabii.
Kullanan, söylemler kullanan bu örgüt geliyor Suriye'de Müslüman öldürüyor. Irak'ta Müslüman öldürüyor. Bilmem nerede Müslüman öldürüyor.
Onun dışında da kimseyi öldürmüyor.
Ama evet, ama az aşağıda Gazze'de, Kudüs'te İsrail zulmü altında öldürülen Müslümanlara yardım eli uzatmıyor.
Gayrimüslim.
Bir terör örgütüdür.
Tabii canım.
Alçak, adi bir terör örgütüdür.
Ve böyle bir terör örgütü vardır.
Nokta, bir şey vardır.
Bunun sosyolojik zemini de mevcuttur.
Mevcuttur. Ama bu terör örgütü işte şunlar, şunlar, şunlar tarafından dizayn edilmiştir.
Dizayn edilmiştir. Dizayn edilmiştir. Tabii, tabii ki.
Dolayısıyla bize bunu yedirmek, yani biz yemedik de hiçbir zaman ama bu topluma bunu yedirmek istediler. O yüzden bugün 20 yaşında, 18 yaşında olan gençlerimiz bu hakikatleri bilmeli. Yani siz bugün şunu ziyaret ettik.
Oturduk altın günü yaptık, kısır yedik. Arkadaşlarımız çalışıyor mu diye geldim onları motive ettim diye tweetler atarak bu hakikatleri topluma izah edemezsiniz.
Evet.
Sizin yani yapmanız gereken meseleleri, yani sürekli bir sosyoloji oluşuyor. Yarın yazdım Yusuf Alabarda. Bir cümle diyeyim isterseniz. Son zamanlarda bir moda var. Sosyal medyayı gezenler küçük bir baksalar görecekler. 2 dakika sonra reklam var. O yüzden araya bunu girmiş olayım.
Ha, anladım. Tamam.
Diyor ki neden senin araban yok? Hatta lüks bir araban neden yok? Niçin en gelişmiş cep telefonuna sahip değilsin? Şimdi gençlere hitap ediyor.
Son model.
Niçin son model bir cep telefonuna sahip değilsin? Niçin gönlünün istediğince para harcayamıyorsun? Niçin restoranlarda, kafelerde her gün gidip yemek yiyemiyorsun?
Hazcılık pompalanıyor.
Niçin yurt dışına tatile gidemiyorsun? Niçin dünyayı görme fırsatın yok? Şimdi bunları gençlere söylüyorlar. Devam ediyor. Niçin senin bunları yapabilecek bir maaşın yok? Niçin limitsiz kredi kartı yok? Böyle bir şey pompalıyorlar. Ya nerede görülmüş? Kim yapmış? Kim duymuş? Kim bilmiş?
Bedava peynir nerede var?
Bedava peynir nerede? Dünyanın hangi işte fare kapanın üstünde.
Nerede var bedava peynir? Fare kapanında var. Ya.
Dünyanın hangi medeniyeti bunu başarmış? Dünyada hangi ülke nüfusunun tamamını böylesine bir refah seviyesi içerisinde yönetmiş, var etmiş var? Kafayı mı yediniz siz ya?
Ben bir şey tavsiye edebilir miyim?
Hı hı.
Ömer getirir.
Hı hı.
Yani bilinen bir eser. Adam Smith, Milletlerin Zenginliği.
Zenginliği.
Mutlaka okunması lazım.
Evet.
Yani
Şimdi böyle bir şey. Önce bir talep oluşturuyor. Bu talebi oluşturduktan sonra Kemal Bey çıkıyor, diyor ki bizim iktidarımızda, aslında öyle demiyor. Dikkatli baksınlar görecekler ama çağrışım o şekilde. Gençlere araba vereceğiz, ev vereceğiz, efendime söyleyeyim paralar vereceğiz, maaşlar vereceğiz.
Orhan Veli'nin şiiri gibi hava bedava, su bedava.
Dilediklerini tabii su bedava, diledikleri gibi yiyip içecekler, edecekler falan.
Su bedava mı İstanbul'da bilmiyorum ben.
Yahu su bedava değil de %40 indireceklerdi.
%40 bindirdiler.
Bu menba suyu akacaktı musluklarımızdan. Kimse damacana almıyor. Ne %40'ı? Kaç kat arttı su fiyatları?
Menba suyu da dağıtamadılar. Çünkü menba suyuna foseptik çukuru karıştı.
Evet. Ve kuyu suyunu arıtıp kaynak suyu diye İstanbullulara <laughs> içirmek istediler.
Kaynak suyu diye.
Bu ortaya çıktı. Sağlıksız olduğu tescillendi, mühürlendi. Şunu söyleyelim. Türk Hava Yolları'nda Hamidiye suyu satılmıyor yalanı ortaya atılmıştı. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Sen de geçenlerde bir tweet attın bununla ilgili.
2 yıl önce. 2 yıl önce Fatih Altaylı dedi ki Türk Hava Yolları'nda Hamidiye suyu Ekrem İmamoğlu belediye başkanı oldu diye alınmıyor mu?
Sana bırakıyorum sözü.
Ortalık karıştı, köşe yazıları yazıldı. Türk Hava Yolları hemen açıklama yaptı. Öyle bir şey yok. Hamidiye suyu Türk Hava Yolları'nda ikram edilmeye devam ediliyor.
Güzel de bir iletişim.
Güzel.
Ondan sonra. Şimdi gelinen noktada Hamidiye suyun içerisine siz de biliyorsunuz ki
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.